Evet. Dedim şöyle bir yayın, ufak bir video çekeyim. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Evet. Evet, burası Sinop Ayancık Kurtköy'ü. Benim köyüm. Şöyle ağaçlı ceviz getirmiştim buraya. Tabii daha ikinci senesi. Yavaş yavaş uyum sağlıyor. Bir tane de burada var. Şöyle bir kestane ağacım var. Ağaçlı bir kirazım. Evet, bu sene kiraz da vermiş. Maşallah maşallah. Daha geçen sene aşlandı bu. Evet. Maşallah maşallah. Kiraz bile vermiş. Küçücük ağaç. Maşallah. Evet. Evet. Demek ki bir şeyler yaparsan Allah da bir şeyler, Allah Celle de bir şeyler veriyor. Evet. Burada bir ceviz ağacı daha. Bu kendinden yetişti burada. Evet. Şöyle dedim küçük bir video çekeyim. Evet. Kuş sesleri sabahın 8.35'i. Bu da eski bir tarihi köprü. Arı sesleri. Evet. Büyük bir arı çiçeklerden. Evet, sabah sabah. O da kendi doğal görevini yapıyor. Evet. Evet. İşte yaşanacak yer burası. Her sabah çıkıp oksijenini alacaksın. Ciğerlerin bayram edecek. Ne bir virüs belası, ne bir şey, Allah'ın izniyle burada gelen insanlarla kucaklaşıp şey yapmadıktan sonra kolay kolay bulaşmaz. Evet, böyle. Burası Kazım Ünal dayımın ambarı. İşte şeyi, şurası küçük de olsa evi. Evet.
Evet, kirazlar az da olsa var bu sene gene. Var var maşallah, yiyecek kadar kirazlar da var. Evet, gene burası da Ünal'ların evi. Burası da Şaban Ünal kardeşimin evi. Evet. Şöyle küçük bir yayın, küçük bir video çekeyim dedim. Evet, aynen böyle. Evet, İsmail Ünal Bağ Evi. Evet, değil mi? <laughs> Evet. Evet, aşağıdaki küçük evde benim evim. Kardeşim maşallah. Çok güzel bir evi var. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Dayımızın oğlu. Evet, bu fakirin arabası da bu. Yağmur yağdı tabii ki bugün. Bugün Ramazan bayramının ilk günü. 24'ü ayın. 24 Mayıs. Hava soğuk, <laughs> yağmurlu. Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum herkese.